Arkadaşlar bugün sizlerle beraber şampiyonluk mücadelesi oynayacağız. Gördüğünüz gibi ben bayağıdır video atmıyordum.
Hadi lan.
Video atmayalı 12.000 kupa olmuşum. Hadi hayırlısı 15'te 15 yaparız. Arkadaşlar ben bir ara Rosa'yla Türkiye'de 68.ydim.
Hadi hadi.
Tamam. Ben buradayım. Tamam arkadaşlar bayağı iyi gidiyoruz.
Aa.
Geliyorlar, kesiyoruz. Öldüm mü?
Ölürsün şimdi enayi.
Abi niçin gittim ki oraya?
İnşallah ölürsün.
Ha. Arkadaşlar benim Rosa normalde de max. Arkadaşlar savaş topunun bir maçını göstereceğim. Elmas kapmacanın bir maçını göstereceğim. Her etkinlikten bir maçını göstereceğim arkadaşlar. Burak elmasları topluyor bir de. Tamam.
Ya yürü git ya.
Tamam arkadaşlar şu an hepsi Burak'ta. Tamam. Arkadaşlar birinci maçı rahat yendik. Abim yıldız oyuncu çıktı. Arkadaşlar bir de kutuları sonuna açacağım ben. Onu söyleyeyim.
Yıldız gücün güzel mi?
O kalsın. Tamam şu küçük kutuyu açacağım arkadaşlar. Zaten büyük kutuları sonra açacağım. Tamam hadi.
Hadi gel.
Umarım arkadaşlar bu maçı da kolayca yeneriz.
Oo, elimi acayip vurdu.
Arkadaşlar ikinci maçı da şu an 10'a 2 yeniyoruz. Tamam ikinci maç da kolay oldu arkadaşlar.
Kolay lan. Vallahi yenildim.
Yine abim yıldız oyuncu çıktı.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado.
Arkadaşlar ikinci maçı da rahat yendik. Hadi hayırlısı üçüncü maçta kolay geçer.
Rakipler Ems, Mr.
Aha.
P ve Spike. Arkadaşlar 3. maçı da zor döndürdük ama yine de kazandık. Kazanıyoruz şu an. Ultiyi yanlış bastım. Neyse. Arkadaşlar 3. maçı da 14'e 0 kazandık. Yine abim yıldız oyun çıktı. Evet arkadaşlar, savaş topuna geçtik. Umarım bunda da iyi performans alırız. Yeni gelen haritadan arkadaşlar bu da. Geçen şampiyonluk mücadelesi de olduğu gibi. Öleceğim. Olmadı, Burak da öldü ya.
Öldüm oğlum.
Tamam. Topu uzaklaştırdım.
Ah! Ya!
Oh.
Üç kez öldüm. Üçünde de tike öldüm ya. Sağ sol kes.
Of. Arkadaşlar rakip iyi oynuyor.
Gel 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 gel. Abi ciddi misin ya?
Hadi. At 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 artık. Yıldız gücü gübreleme değil mi? Aldım. Nereye gelmiş?
Hadi senin canın çok az bir zahmet.
<laughs> Kolay oldu. Geç algıladı yalnız. Arkadaşlar internetim kötü ama yine de attım.
Gel gel.
Bir bakalım. Abim çıktı yine. 4 maçta da abim çıktı. Şu an arkadaşlar umarım şu büyük kutulardan bir karakter çıkar. 12.000 kupayım ve hala 27 karakterim var. Umarım onlardan çıkar. Öyle. Umarım bu maçı da kazanırız.
Arkadaşlar 5. maçta da abim yıldız oyuncu çıktı. Kazandık. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Ama benim korktuğum harita ödül avı. Zor bir harita bence. Umarım 6. maç oluyor değil mi? Evet. 6. maçta da kazanırız umarım. Rakipler Jackie, Genie ve
Çok olayım.
arkadaşlar 6.
Ben çekildim ya.
maçı da kazandık. Abim yine yıldız oyuncu çıktı. Çıktığı gibi. 7. zafere kadar arkadaş, 7. Maça kadar hiç yenilmedik arkadaşlar. Şöyle şimdi ödül avı dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle bir harita. Bir harita çok zor bir harita da. Ben ne gireceğimizi daha ayarlamadım.
Dur dur. Dur.
Arkadaşlar ben yine Rosa giriyorum. Abim Tara, Burak da Bo giriyor. Adamlarda da Rosa var, Spike var, bir de Rico var arkadaşlar. O çok güzel. Geri gel geri. Uuu, öldüm. 4 4. 7'ye 4 güzel. Hadi alırsın. Alamaz. Tamam. O canım.
Geri çekil, geri çekil.
Oo.
Bir şey değil abicim.
16'ya 9 arkadaşlar. Hayır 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 Rosa.
Geri çekil.
Arkadaşlar 23'e 9 yeniyoruz. Böyle girsek yani hep olur ya. Ulti at.
Aynen böyleyiz. Can bas bize. Ya bana bas lan.
Tamam sana hocam basın. <laughs> Ciddi misin? Oo. Burak.
Aslında değişmez.
Arkadaşlar videonun başında da söylemiştim ben Rosa'yla bir ara şey olmuştum. Türkiye 68.si ama şey olunca sezon bitince
Ne desem sallamayacağım.
kupası düştüğü için düştü biraz yani sıralamadan. O kötü oldu. Arkadaşlar 46'ya 25 kazandık. Güzeldi. Ben yıldız oyuncu çıktım. Abim <laughs> çıkmadı bu sefer. Tamam.
Hayatımın turası.
Tamam, kazandık arkadaşlar. İnşallah öbür maçı da kazanırız. Arkadaşlar rakipleri göstereyim. Şu an hiç kaybetmedik arkadaşlar. Bu şeyli Penny bitti biz. Neyse. Arkadaşlar nasıl yendiğimizi ben de bilemedim. İlk başta 6'ya 1 yeniliyorduk. Sonra 26'ya 10 yendik arkadaşlar.
Yine de bayağı iyi gidiyorsun.
Aynen arkadaşlar, bayağı iyi gidiyoruz. Şu an 9. Maçtayız ve hiç yenilmedik. Hadi hayırlısı.
Halen karakterden öğrenmiş oldum.
Arkadaşlar umarım 9. maçı da kazanırız. Yani bayağı iyi ilerliyoruz. Bir şey olmaz. Umarım. <laughs> Nazar değmez. Öyle Brock, Jiki, Barley arkadaşlar. Arkadaşlar 40'a 30 kazandık. Ben yıldız oyuncu çıktım. Şu an soyguna kadar hiç yenilmedik arkadaşlar. Umarım bitiririz mücadeleyi. Evet. Arkadaşlar sıcak patates soygun haritasına Dynamike, Jesse ve Nita gireceğiz arkadaşlar. Umarım bunu da kazanırız. Soygun da iyi geçer. Karşıda El Primo sıkıntı. Arkadaşlar şöyle ulti atan baya güzel olur.
Lan. Oğlum arkada Barley varmış ya.
Arkadaşlar baya vurduk Burak'la.
Oha gömdük.
Arkadaşlar
<laughs> Yok ettik lan.
aynen arkadaş çok kolay geçti. <laughs> Burak bu sefer yıldız oyuncu çıktı.
11. Maça geçeceğiz arkadaşlar ve hiç kaybetmedik.
Ben vereceğim ben.
Şöyle göstereyim, yenilgi 0. Tamam, onu da kazanırız inşallah.
Ali polisimde duygularım
Başladı. Arkadaşlar karşı tarafta Nita, Brock ve Bull vardı yanlış görmediysem. Arkadaşlar ikinci maçı da çok kolay geçti. Ben yıldız oyuncu çıktım. Tamam. Şu an 12. Maça kadar hiç yenilmedik arkadaşlar. 15'e kadar geliriz işte. 15'te 15 yaparız. Arkadaşlar karşı taraf Dynamike, Jesse, Bull. Arkadaşlar 12. maçı kaybetti ama sıkıntı yok yani. 4 maç var. 3 yenilgi hakkımız var yani. Baya güzel. İnşallah kazanırız, 15'te 15 yaparız. Arkadaşlar sorun yok yani. Ben Jesse girdim bu sefer. Abim Spike girdi. Burak'la Nita girdi. Şeyi görmedim. Ha, Jesse var, Nita var, Bibi var karşıda. Arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar yenildik. Çok pis yenildik. Neyse. Biz başka tekrar değiştirdik. Arkadaşlar bu sefer ben El Primo girdim. Abim Jesse, Burak'la Bull girdi. Karşı taraf Nita, Brock ve Rose. Arkadaşlar 3. yenilgiyi de aldık. Son yenilgimiz. Bu sefer dikkatli. Arkadaşlar ben Rosa gireceğim. Burak tekrar Bull. Sonra abi Mr. P girecek. Hadi hazır ver. Tamam. Arkadaşlar Nita, Bibi ve El Primo karşıda.
Gel diyorum,
Arkadaşlar yenildik, bitti. Ama neyse bir şey olmaz. Şurada 8 büyük kutuyu da şey yapayım, açayım. Yavaş yavaş açacağım. Altını görerek açacağım. Çıkmadım. 66. 100 vermedi lan. 85, 58, 56. Son kutudan bir şey veririz. Vermedi arkadaşlar. Büyük kutudan. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.